Başında ve sosyal medya hesapları üzerinden bizleri dinleyen değerli vatandaşlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün 16 Temmuz Perşembe. Allah'ın selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm. Bundan tam 4 yıl önce 15 Temmuz 2016 tarihinde ülkemiz üzerinde oynanan oyunların bir yenisi daha oynandı. Esasında bugün sözlerimize başlarken yine sabahleyin acı haberleri duyduk. Şehitlerimiz var. İşte Van'da helikopter kazamız. Yine iki güvenlik görevlimiz şehit oldular. Allah gani gani rahmet eylesin. Şehitler bir ülkenin geleceğiyle alakalı olan akıtılan kanlar üzerinde yapılıyor. Bu vesileyle bugünkü şehitler ve 15 Temmuz ve 28 Şubatlar, muhtıralar, 60 ihtilalleri. Bütün bunlar bizim ülkemiz üzerinde oynanan oyunların devamı niteliğinde. Bu vesileyle 15 Temmuz'da da şehit olan, vatanı, milleti, bayrağı için şehit olanlara Allah gani gani rahmet eylesin. Gazilerimiz olmuştu. Rabbim hepimizin, onların da, ülkemizin de, milletimizin de yardımcısı olsun. Esasında bu konular üzerinde çok durulması lazım, düşünülmesi lazım. 60 ihtilali, 71, 80, 12 Eylül, 28 Şubat, bütün bunların arkasındaki güç, kuvvet ve içerideki bağlantılar. Bütün bunlar eğer dış eksenli bağlantılarıyla birlikte hesap edilmezse, 15 Temmuz'da dahil, bugünkü, dünkü şehitlere dahil olmak üzere, eğer biz millet olarak bunu hesap edemezsek, bunun gerçek sebeplerini, müsebbiplerini araştırıp bulamazsak, bu işi çözmüş olamayız. Saadet Partisi olarak kanaatimiz budur. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. İnşallah şehitler üzerinde bu çok önemli bir konu. Bir ülkenin geleceği, bir ülkenin bağımsızlığı konuşulur. Müslümanların dilinde şehitlik böyledir. Bu vesileyle tekrar 15 Temmuz şehitlerimize, o günden bugüne daha önce vatanı, milleti için şehit olanların tümüne rahmetle anıyoruz. Ve bir kez daha tekrar edilmemesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Rabbimiz bizleri muhafaza buyursun. Yine gerçekten çok gündem farklı. Azerbaycan meselesi, Ermenistan meselesi çok sıcaklığını koruyor. Yine sınırlarımızın hemen komşumuz bunlar. Ve bunların Ermenistan'ın özellikle tarihi ve onların arkasındaki esas Ermenistan'ın arkasında kim var? 28 Şubat 80 ihtilali nasıl vuku bulduysa kanaatimiz odur ki Ermenistan'ın Azerbaycan üzerindeki hedefleri de yine aynı noktada efendim programlanıyor ve tezgahlanıyor. Düne kadar bir şey yoktu. Yine çatışma ortamı oluşturdular. Bu millet tarihi misyonuyla gerçekten çok uzun badireler geçirmiştir. Yine geçirecektir. Ondan dolayı da oradaki kardeşlerimize Rabbim yardımcıları olsun. Bir an önce devletimizin, hükümetimizin Azerbaycan olayıyla alakalı Allah rızası için pasif kalmaması gerekiyor. Bu çok önemli bir konudur. Geçmişte bu pasifliğin bize neler kaybettirdiğini siyasi parti yetkilileri, siyasi yönetenler bunu biliyor. Gençler belki unutmuş olabilirler ama geçmişteki hatalar bugün inşallah yapılmaz. Yine hem sevinçliyiz, bir diğer konu var ama bu arada yine Rize Çayeli'ndeki özellikle Artvin Yusufeli'ndeki ülkemizin diğer yerlerindeki sel felaketiyle ölenlerimiz var. Allah onlara rahmet eylesin. Allah bu tür felaketlerden bizleri korusun, muhafaza buyursun.
Evet, yıllardır özellikle Milli Görüş'ün bizim merhum hocamızın Ayasofya, zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın mitingleri, nümayişleri bu konuda gerçekten 50 yıldır bir mücadele veriliyor. Bu mücadelede Rabbim hayırlısıyla oranın açılmasına müsaade etti. Kimler vesile olduysa, Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarımızdan, Danıştayımızdan, kimler vesile olduysa Allah onlardan razı olsun. Ama esas üzerinde durulması gereken bir konu daha var. Ayasofya'nın bu hali mutlaka korunmalı. Ayasofya'nın açık hali Müslümanların ibadethanesi mutlaka bu şekliyle korunmalı. Bu Ayasofya'nın üzerinde farklı hesapları varsa, masonların, dış güçlerin, kimlerin, bunlara müsaade edilmemeli. Bu da Saadet Partisi olarak bizim bir uyarımızdır. Kardeşane bir uyarımızdır. Çünkü Ayasofya birçok şeyi temsil ediyor. Ayasofya tarihi temsil ediyor. Ayasofya geçmişi temsil ediyor. Ayasofya hilali temsil ediyor. Ülkenin bağımsızlığını temsil ediyor. Sadece ibadet olarak, bir cami olarak Ayasofya'ya bakılmamalı. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Ayasofya ile alakalı neler yapmışsa ki o zaman camiye çevrilirken ücretleri ödenerek, yani bir fiil satın alınmıştır. O bizim devletimizin, bizim vakfiyenin malıdır. Bu vesileyle Ayasofya üzerindeki oyunlar mutlaka oynanacaktır. Devlet yetkililerimizin burada üzerinde çok durması gereken konulardan birisi de budur. Bu konuda inşallah farklı tavizler, farklı durumlarla karşılaşmayız ve seviniyoruz. Allah tekrar açanlardan, vesile olanlardan razı olsun diyoruz. Ayasofya bir ruhtur. Bu ruhun da ölmemesi lazım. Maalesef ülkemizde bu pandemi dolayısıyla daha önce dinler arası diyalog, efendim ılımlı İslam projesi, İslam'dan bu toplumu, Türk milletini soğutmak ve uzaklaştırmak için nasıl gizli operasyonlar yapılmışsa, işte ateizmin yayılması, deizmin yayılması toplumda, bunlarla alakalı Diyanet işlerimiz başta olmak üzere, devlet yetkililerimiz başta olmak üzere çok Bu konuda mutlaka ve mutlaka bir şeyler yapmalılar. Bu toplum İslam'dan uzaklaşmamalı. Kalbinden Allah sevgisi, vatan sevgisi, bayrak sevgisi eksilmemeli. Bunlar üzerine çok durulmalı ve de Ayasofya'ya bu gözle bakılmalı. Eğer bu toplumdaki heyecanı alırsanız Allah muhafaza, bunda üzerine durulması gereken bir konu. Değerli arkadaşlar, değerli dinleyicilerimiz, bu arada yine ülkemizdeki birçok gündemi değiştirecek olaylar var. Biz bunlara değinecek değiliz. Bölgemizle alakalı biliyorsunuz mevsimlik işçiler konusu gündemde. Her yıl olduğu gibi. Bunların da yaklaşık bölgemize 500 bin ila 1 milyon arasında insan geliyor. Bu bölgede çalışmak üzere. Arazilerde, tarım arazilerinde efendim meyve toplanmasında bu mevsimlik işçilerle alakalı geçmişte birçok şey olmuş olabilir ama hükümetimiz, devletimiz, bakanlıklar, sağlık bakanlıkları mutlaka biraz daha farklı bu konu üzerinde durmalılar. Örneğin orada çalışanların sağlıkla alakalı problemleri mutlaka mevsimlik işlerle alakalı konuşuyoruz. Halledilmeli. Sosyal yapıları, aktiviteleri mutlaka korunmalı. Yani onların kaldıkları yerlerle alakalı altyapı, kaldıkları binalarla alakalı altyapı mutlaka geçici de olsa sağlanmalı ve muhafaza edilmeli. Onların sağlık efendim giderleri açısından mesela sağlıklı su, elektrik, temizlik konusunda mutlaka onlarla alakalı bazı çalışmalar yapılmalı ve bu bir yara olmamalı. Çünkü biz Suriye'den gelen binlerce insana ev sahipliği yapıyoruz. Diğer mevsimlik işçiler de bizim ülkemizin içerisinden geliyor. Yani Anadolu insanı. Bizim onlara mutlaka sahip çıkmamız lazım. Onların gerekse sosyal yardımları, ailelerinin, efendim gebe olanların, anne adaylarının, yeni anne olmuş o dünyaya gelen bebeklerin, onların her türlü sağlık, yatma, efendim sana gıda yardımıyla alakalı, hastalıkla alakalı, hatta engelliler var, o engellilerin efendim sana korunması. Yani kısacası onların insanca yaşam haklarıyla alakalı devletimiz Mevcut iktidar, hükümet biraz daha bu konu üzerinde durmalı. Onlar da bizim insanımız, Anadolu insanı. Onların memnun olması toprağa ekenleri memnun edecektir. Toprağa ekenlerin ürünlerini satması bu ülkeye katkı girdi sağlayacaktır. Biz yurt dışına mahkum olmayacağız. Eğer ekilemeyen arazilerimiz ekilirse bizim mahkumiyetimiz, yani yurt dışından ithal ettiğimiz gıda ürünlerinin büyük bir kısmını Allah'ın izniyle almayabiliriz. Topyekun bu konuda da bir Saadet Partisi olarak bölgemizi ilgilendirdiği için buradan da tatlı tatlı bir kardeşhane uyarımızı yapıyoruz. Evet, gündem çok yoğun demiştik. Enflasyonla alakalı işte Haziran ayında hepinizin malumatı, rakamlar artışa geçti. Yıllık bazda 10, yaklaşık 13 civarında bir enflasyon gündemde. Bu vesileyle enflasyonla savaş üretimle direkt bağlantılıdır. Üretim demek işsizliği azaltır, istihdamı artırır üretim. Bütün bunlarla alakalı evet bazı çalışmalar yapılıyor ama yeterli mi? Değil. Özellikle her zaman dile getiriyoruz Saadet Partisi olarak. Genç işsizlerimizin, üniversite mezunlarımızın, diplomalı işsizlerimizin sayısı çok. Bunlara mutlaka kısa zaman içerisinde çare bulunmalı. Eğitim ona göre tekrar dizayn baştan edilmeli diye düşüncelerimiz var. 4,5 milyon, 5 milyon bir özellikle genç işsizden bahsediliyor Türkiye'de. Bu çok ciddi bir rakamdır. Bir de öğrencileri katın, askerleri katın. Bu rakam kaç milyona çıkacağını siz düşünün. Demek ki genç nüfusumuzun büyük bir kısmı Allah muhafaza üretime katkı yapmıyor. Bunu yetkililere buradan biz sesleniyoruz. Elinde yetkisi olan herkes bu konuda sorumludur. Hem maddi hem manevi sorumluluk onlardadır. İster seçilmiş olsun, ister atanmış olsun. Mutlaka onlar bu sorumluluklarını yerine getirmekle mükelleftir. Örneğin enflasyonla alakalı işte dolar, yani döviz kuruna baktığınız zaman 2018 ile 2020 arasında bakıyorsunuz 2018 9 Temmuz, şurada tarihler koyduk. 4.53 TL. Bugün 9 Temmuz 2020 6.86. Hakeza altının gramı 2018'de 183 TL. Bugün 400 TL. Yani bir şeyler oluyor. Bir şeyler bizden gidiyor. Enflasyon demek para değerinin azalması demektir. Enflasyon demek işsizliğin artması demektir. Enflasyon demek üretimin az olması demektir. Enflasyon demek dışarıdan malın çok girmesi, bizim ihracatımızın olmaması demektir. Bütün bunlara çok dikkat etmemiz lazım. 4 kişilik ailenin açlık sınırı 2431 TL olarak hesaplanmış. Yine bakıyoruz, 4 kişilik bir ailenin yokluk sınırı 7917. Asgari ücret ortalama 2500. Yani şimdi bu iki rakam arasında ki asgari ücrete bakıyoruz. İşte yani açlık sınırında ve asgari ücretle ayaktayız. Peki emeklilerin aldıkları maaşlar biliyorsunuz yani 2000'in altında olanlar da var. Yani asgari ücretin altında olanlar da var. Üstünde olanlar da var. Üstünde olanlar diyor ki ne mutlu bize. Altında olanlar da işte maalesef ay sonu nasıl getireceğim diye hesabını derin derin yapmak zorunda. Bu vesileyle buradan tekrar hatırlatıyoruz. Ekonomiyi elinde bulunduran iktidar, AK Parti iktidarı bu konuda da mutlaka derin çalışmalar yapmak ve bu meseleyi çözmek zorunda. Bu toplum, bu ülke 80 milyonuyla kardeş. 80 milyonun kardeşliği, birliğin, beraberliğin anahtarı kardeşliktir. Bizim İslam nasıl her şeyi kuşatıyor? İslam her şeyin örtüsüdür. Bu toplum Müslüman. Aziz milletimiz de bunu hak ediyor. Biz de iyi yönetilmeye, iyi idare edilmeye, iyi geçinmeye, alım seviyemizin yükselmesine, efendim sana söyleyeyim, onu da hak ediyoruz diye düşünüyorum. Bu vesileyle toplantımızın sonunda kısaca şunu ifade ederek bu konuyu bitirelim, bugünkü toplantımızı. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza etmek.
Siyasi dili, uslubu kırmadan, dökmeden devam ettirmek. Siyasi partilerin birbirleriyle olan mücadelesi ülkemizin ekonomisi, ülkemizin birliği, dirliği üzerinde olmamalı. Onun çatısı altında içeride kardeşhane olmalı. Siyaset budur. Siyaset toplumu idare etme sanatıdır. Kavga etme sanatı değildir. Eğer iktidarlar iktidarını kavga üzerine oturtmuşsa ülke kaybediyor demektir. Eğer kardeşlik hukuku üzerine oturtmamışlarsa bu milletin birliğinden, beraberliğinden bugün ancak